iki bin yirmi üçü geride bırakmamıza günler kaldı. Saatler tam yirmi dördü gösterdiğinde
güzel dileklerle başlayacağız yılın ilk gününde.
Kayıplarımız oldu. Yaşamak ve hatırlamak istemeyeceğimiz birçok olay birbiri ardına denk geldi.
Ama biz umudumuzu, yeni gelecek yıldan beklentimizi hiç kaybetmedik.
Bizi hayata bağlayan da umut etmek değil midir?
iki bin yirmi dört yeni umutlarla gelsin.
Her şeyden önce sağlık, mutluluk ve huzur getirsin.
Keder, acı ve gözyaşı silinsin hafızalarımızdan, neşe ve mutluluklara yer açılsın.
Dargınlıklar, kırgınlıklar paylaştıkça çoğalan mutluluklara bıraksın yerini.
Her yeni gelen gününüz bir önceki günden güzel geçsin.
Kazancınız ikiye üçe katlansın.
Kazandıklarınızı bizimle birlikte keyifli yatırımlara çevirin.
Bu yıl keşkeler yerine iyi kiler biriktirmeye başlayın.
Keşke benim de bir arabam olsa yerine.
İyi ki Chery ailesine katıldım diyeyim mesela.
iki bin yirmi dört size bol kazanç ve şans getirsin.
Kaskonuzu yaptırıp aracınızla güven içinde seyahat edebileceğiniz.
Yüzünüzden gülücüklerin eksik olmadığı.
Keyifli anlar biriktireceğiniz.
Tuttuğunuz tüm dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl olsun.
iki bin yirmi dört barış ve mutluluğun yılı olsun.
Savaşlar son bulsun, barış tüm evrene hakim olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Nice mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.